Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte YEOTK hissesine bakacağız. Bakın iki tane tepe ve bir tane dipten oluşan bir kanal görüntümüz vardı. Kanalımızın ortalama fiyatının geçtiği kanal orta bandı. Fiyatlar yukarıdayken son derece önemli bir destek, fiyatlar altındayken de son derece önemli bir direnç bölgesi olarak çalışmasını bekliyoruz. Bakın YEOTK hissesi kanal alt bandından sonra kanal orta bandının üstüne çıkıyor. Sonrasında bu bölgenin destek olarak çalıştığını görüyoruz. Gerekli konsolidasyon sağlandıktan sonra buradan da aldığı destekle birlikte beklentimiz kanal üst bandına kadar, yani dört yüz dört yüz yirmi T L civarlarına kadar gitmesi şeklindedir. Tabi bir seferde bu hareketlilik olmuyor arkadaşlar. Bakın kanal orta bandı yüz yetmiş T L'lerden geçiyor bu zamanda. yüz yetmiş T L'den bir anda dört yüz dört yüz yirmi T L aralığına gitmesi beklenmiyor. Şu anda yapmış olduğu yükselişin bir hafif düzeltmesini yaptığını, bir R hareketi yaptığını, sonrasında ise kanal üst bandına kadar gideceğini işin açıkçası ben düşünüyorum. Lütfen sizler kendi bilgilerinize ve kendi tecrübelerinize ya da kendi öngörülerinize göre hareket edin. Bakın burada kanal orta bandında gerekli düzeltme çalışması yapılıyor. Almış olduğu güçle birlikte yukarı gidiyor. Burada bir R hareketi dediğimiz yükselişin bir düzeltme hareketini yapıyor. Sonrasında şöyle bir görüntünün oluşarak dört yüz dört yüz yirmi bandına kadar gitmesini işin açıkçası ben bekliyorum arkadaşlar. Şimdi bir trend çizeceğiz. Sadece bu hedefleri bekliyoruz diye tabii ki nereye düşerse düşsün bu şekilde hedeflere gideceği düşüncesiyle beklemeyeceğiz. Bakın arkadaşlar bu bölgede bir yükseliş trendi oluşturdu. Eğer dört yüz T L ve üzerine gideceksek buradan geçen sarı yükselen trendin altına inmememiz lazım. Sarı yükselen trendin altına inmemiz halinde buranın hedef olmayacağını, aşağı doğru bir düşüş trendi oluşturacağını düşünmeye başlarım. Ancak bu bölgenin altında kapanış yapmadıkça yön yukarı yönlü okunmalıdır. Şu an itibariyle iki yüz T L civarlarından geçiyor. Önemli destek noktamız. Ben bu bölgelere kadar da düşmesini işin açıkçası beklemiyorum. Neden buradaki sarı yükselen trendten sizlere bahsediyorum? Belki fiyatlar böyle yatay yatay gidecektir arkadaşlar bir süre. Sonrasında buraya değecektir iki yüz otuz T L civarlarında ve yukarı yönlü gidecektir. O yüzden hemen buralara düşmesini beklemiyorum. Belki yatay gidecek diyecek, belki hiç değmeyecek ama yine de bu bölgelerde bilindiği arkadaşlar sarı yükselen trend kırılmadıkça yön dört yüz dört yüz yirmi T L olacaktır. Şimdi diğer destek bölgelerimize bakalım. Ana destek bölgemiz bu sarı yükselen trendti. Diğer destek bölgelerimiz bakın bu bölgede bir yatay destek bandı oluşturuyor. O da iki yüz otuz üç T L civarından geçiyor.
iki yüz otuz üç T L altında kapanış yapmadıkça hala bu yükselişin konsolidasyonunu ve buralardan yukarı yönlü R hareketiyle dönmesini ve kanal üst bandına gitmesini bekleyeceğiz. iki yüz otuz üç T L'nin altında kalması ihtimalinde ise fiyatların iki yüz altı iki yüz beş T L'lere doğru savrulmasını bekleyeceğiz. Diğer destek bölgemiz burası. Bunun da altında kalmamız halinde bakın yüz doksan T L'lere kadar gevşeme durumumuz oluşacaktır. iki yüz otuz üç T L kırılmadıkça aşağıdaki destekleri düşünmeye gerek yok. Altında kalırsak sıralı bir şekilde destek bölgelerimize gelmesini bekleyeceğiz. Belki şöyle yapabilir. iki yüz otuzda kapatır. Ertesi gün iki yüz otuz üçün üzerine geri atar. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Altında kaldığı ihtimalde bir iki gün bakın, çünkü boğa piyasasındayız. Fake hareket yapıyor mu yapmıyor mu? iki yüz otuz üçün üzerine tekrardan atıyorsa kaldığınız yerden devam edin. Atmıyorsa da satıp kenara çekilebilirsiniz veya biraz daha uzun vadeli yatırımcıysanız önemli değil hocam, buralara da düşse genel yön ortalama fiyatın üzerinde olduğu için burası olarak ben de böyle düşünüyorum. Benim stratejim de bu şekilde diyorsanız buraların gelmesini beklersiniz. Ben sarı yükselen trend kırılmadıkça yönün yukarı yönlü olduğunu ve bu bölgeye gideceğini bekliyorum. Yayınlara olan ilgi ve alakanızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.